Okay. Bakalım ne tür lezzetler bizi bekliyor. Vay canına, ne kadar büyük bir karpuz. Sadece iki büyük karpuz daha iyi olabilir. Hayır, daha iyi bu arada bir sürü karpuz olduğunda oluyor. Çocuklar, sizin yerinizde olsam kendimi kıskanırdım. Ama şanssız olan ilk kişi yiyor. Öyleyse John, sen başla. İlk mi dedin? En azından bir yerde şanslıyım. Ne yapıyorsun? Affet bizi. Ne? Aa, bıçak mı? Aslında onu karpuzu yemem için kullanacaktım. Aksi halde kabuktan nasıl kurtarabilirim? Of, bizden intikam alacağını sanıyordum. Hayır ya, ben sadece karpuzu istiyorum. Iy, neden bu kadar dikkatsizce yiyorsun? Çünkü karpuz çok iyi. Onu düzgün şekilde yememem. Omzunda bir parça kaldı. O, teşekkürler. Miranda, artık sen de karpuzunu yiyebilirsin. Sonunda sanırım kabuğu bıçaksız da halledebilirim. Ha, al bakalım. Sana patronun kim olduğunu göstereceğim. Miranda, neden bıçağı almıyorsun? Hayır, öylece pes etmeyeceğim. Hayır, bu benim gücümün ötesinde. John, bıçağı bana ver. Tamam, lütfen. Sana söylemiştim, bıçak olmadan hiçbir yere gidemezsin. Hadi bakalım. Bu sulu karpuzla çabucak başa çıkabilirim. Ama böyle bir dev için sıradan bir kaşık yeterli olmaz. Daha büyük bir şeye ihtiyacım var. Ne kadar lezzetli. Evet, işte o açıcı. Ben de biraz denemek isterim. Ben de istiyorum. Daha denemedim bile. Herkesin karpuzları var. Benimkiyle bir şekilde sizsiz de başa çıkabilirim. Of, sanırım şimdi bir bombadan patlama olacak. Hadi kaskları tak. Aa, kurtarın. Sardırıyorlar. Tamam ya. Hemen niye saldırıyorlar? Karpuzlarda çok fazla çekirdek varmış. Emma, karpuzunu yediğin zaman beni anlayacaksın. Bu arada benim de karpuz yeme zamanım geldi. Aşağıdan başlayacağım. Of! Sanırım boşuna ona dokundum.
Ah! Kendini kurtar. Bu bir karpuz yağmuru. Herkes masanın altına. İşte bu. Yağmurun böyle olabileceğini hiç düşünmemiştim. Ama şimdi kaç tane karpuzumuz olduğunda baksanıza. Burada herkese yetecek kadar var.
Sorry.
Evet, aynen. Herkese yetecek. Bu sefer kapağı ilk ben açabilir miyim? Tabii. Vay canına, ne kadar büyük bir çikolata. Büyük mü? Benden sıradan bir çikolata. Bende bunlardan bir sürü var. John da bu kadarsa beni ne bekliyor? Vay canına. Bunları nasıl yiyeceğimi şimdiden bekliyorum.
Nope.
Ama ilk Emma olmalı.
Okay.
Çünkü ben bir eziyim. Ama eminim benim çikolatam sizinkinden daha iyi. Genellikle en az olan en lezzetli oluyor.
Wait a minute.
Bakın. Şimdi benim de bir sürü çikolatam var. Miranda'nınkiyle aynı. Neredeyse.
Thank you.
Kendini istediğin gibi rahatla. Tamam ya, ama çikolata gerçekten çok lezzetli. Ben şüphe bile etmiyorum. Çok lezzetli. Onları çabucak açmalıyım. İşte bu farklı bir konu. Pekala. İkiniz de bana bakın. John yemeye başlıyor. Dişlerimin altına düşmeyin. Ne kadar iştah açıcı yiyor. İştah açıcı mı? Ben kendim çikolatalı kırıntılar içindeyim. O özellik ne demek bilmiyor. Ama ben çikolatanın ne kadar lezzetli olduğunu biliyorum. Ve daha az konuşursan sen de bunun olduğunu öğreneceksin. Miranda, çikolata yeme sırası sende. Tamam, benim sıram geldi. Ambalajlardan nasıl kurtulacağımı biliyorum. Vay canına, gerçekten kullanışlı bir şey. Şimdi yemek yiyebiliriz. Hangi çikolatayı seçsem? Muhtemelen bunu. Hayır dur, şimdi her şey çökecek. Tamam, hiçbir şeye dokunmuyorum. Ama bu kule herhangi bir dokunuştan düşerse çikolatayı nasıl yiyeceğim?
Tabii ya, onu kemireceğim. Ama öyle de düşecek. Yine de buna katlanmak zorunda kalacaksın. Ne? Neye? Duymadım. Neye? Ha, anladım. Çünkü John'u dikkatli dinlemelisiniz. John her zaman haklıdır.
Hey! What?
Okay. Bu turda bizi ne bekliyor? Sadece bir tane donat mı?
Sorry.
Bu sende bir tane. Bende bir sürü var.
What?
Bende daha da fazla. Miranda sen çok şanslısın. Ama önce sen yiyeceksin bebeğini. Kesinlikle. Bu tüm durumun tek artısıdır. Eşit derecede çarpıcı bir donat üzerinde muhteşem bir krema. Keşke onlardan daha fazlası olsaydı. Çocuklar, sizi çok kıskanıyorum. Ben de kendimi kıskanıyorum. Bir sürü lezzetli donat yiyebileceğime inanmıyorum. Öyleyse ne bekliyorum? Başlama zamanı. Evet, Miranda bu tarif ettiğinden bile daha lezzetli. Sanırım John'un ondan bir tanesini çalsam sorun olmaz. Kıpırdama. John buna karşı olacak. O yüzden donatı geri ver. Şimdi sana ekspres yemenin ne anlamına geldiğini göstereceğim. 1, 2, 3. Ne kadar lezzetli. Şimdi sana efendim mi demeliyim? Neden bahsediyorsun? Aa, bıyık mı? Onlarla çabucak başa çıkabilirim. Sonunda yiyebilirim. Ne zaman sıramı bekliyordum. Vay canına, ne hız ama. Bu kadar aceleye niye yapıyorsun? Çok kuru. Emma içmiyor bile. Daha neler? O kadar lezzetli bir şeyin üzerine bir şey içmeyeceğim. Sevdin mi donatlarını? Sanırım onlar seni sevdiler. Ellerine bak. Ellerim mi? Ah, bana neler oluyor? Yardım edin. Bağırma. Sanırım artık sen, daha doğrusu vücudun, donatlardan buzlama eritiyor. Süper bir şey bu. Ve çok lezzetli. Ayrıca bulaşıcı. Ve şimdiye kadarki en havalı hastalık. Evet, sivilcelerinizi yiyorsunuz. Ne iğrenç bir şey.
Bu sefer ne bekliyor bizi? Hadi öğrenelim. Hayır, sanırım şansımız yok. Özellikle de benim bu solucanlardan daha fazlasına sahibim.
Come on!
Oh, hayır. Bu değişe de dokunmak bile istemiyorum. Solucanlardan panik krize geliyorum. Ve ilk sen olmayacaksın, Emma olacak. Bakalım yalnız başına nasıl başa çıkacak. Ben mi? Çok kolay.
Okay.
Iy, iğrenç ama başardım. Başardım mı? O zaman tişörtünde bu şey ne? Eğer kendin yemek istemiyorsan sana yardım edeceğim. Nasıl peki, lezzetli mi? Kusacağım şimdi. Hadi ama çok tatlılar. Kuşların solucanlarla beslendiğini biliyor musunuz? Her zaman kuşla benim aramda ortak bir şey olduğunu düşünmüştüm. Ne kadar iğrenç. Görünüşe göre beyin sayısı aynıymış. Sence en zeki sen misin? Bu sevimli yaratıklardan oluşan bir tabağın olduğunu unutma.
Come on!
Belki de onları yemek zorunda kalmayacağım. Yaşasın! Bu Haribo! İşte bu solucanları seviyorum. Miranda haklıydın. Konu marmelat solucanlarına gelince hepimiz arasında kuşlar gibiyiz. Ben de deneyebilir miyim? Tabii ki hayır. Onları kendim de yiyebilirim. Öyle mi? Yani arkadaşlarınla paylaşmak istemiyorsun. Seni cezalandırmam gerekecek. Ne yaptın sen? Kulağıma bile girmişler. İğrenç.
Wow, so fast.
Bu benim için. Şimdi geldim. Açıyorum. İyi günler. Teşekkürler. Hepsi benim için. Şimdi bu yatağı biraz düzelteceğim. Ne yapmaya çalışıyor?
Let's go.
Şimdi size kötü bir yataktan mükemmel bir şey nasıl yapacağınızı öğreteceğim. Bunun için neredeyse hiçbir şeye ihtiyacım yok. Ay dayanamıyorum. Dikkatli ol. Her şey yolunda. Kimse yaralanmadı. Tamam, devam edin. İyi misin? Evet, her şey yolunda. İnşaatım için çok önemli bir parça buldum. Bırak burada dursun. Bir tane daha. Tamam, bunu çözdüm. Şimdi matkap. Aa, düşüyorum. Sana dikkatli olmanı söylemiştim. Sorun değil. Şimdi çöplerden kurtulacağım. Ve bir yatak yapacağım.
Evet, çok kolay. Sadece çubukları iyi sabitlemeniz gerekiyor. Bu da işin yarısı. İşte böyle iyi iş çıkardım.
Cool!
Mükemmel, hazır. Vay be, ben de istiyorum. Ve kolayca yapabilirim bunu. Geldiler bile. Girin içeri. İşte paranız. Şimdi halledeceğiz. Teşekkür ederim. Bu ne? Oh, bu zordu. Nasıl böyle oldu? Vay canına, ne kadar havalı. Şaşırtıcı bir şey yok. En iyi yatağım olacak.
Cool.
Çiçekleri de koydular. Biz iyiyiz. Yastıklar da hazır.
Awesome!
Son bir dokunuş. Ve gözlerinize dikkat edin. Vay canına. Kıskanma. En iyi yatağım var.
Wow.
Burası çok sert ya. Burası ise çok havalı. Neden bana böyle bakıyor? Neyse. Ne yapsam acaba? Aa, ama buna ihtiyacım olabilir. Perdeler. Şimdi kesinlikle güzel olacak. Ya bir şey daha alırsak? Evet, tek seferde. Şimdi bunların hepsinin sabitlenmesi gerekiyor.
Okay.
Zımba bana yardım edecek. Hadi.
One more. Let's go.
Şimdi bu perdeyi takacağım. Hazır, bitirdim. Ay, neden zımbayı atıyorsun? Vay canına. Şimdi herkese şaşırtacağım. Asıl mesele daha sıkı bağlamaktır. Güzel bir hamak aldım. Dinlenebilirim, evet. Çok rahat. Kendine hamak mı yaptı? Evet, kıskanma. Biraz sıkıldım. Buldum. Henüz hamaka gerek yok. Şu komodenden de ve bu kumaştan bir masa hazırlayacağım. Güzel olmalı. Şimdi aletleri eklemeliyiz. Tam da çay setim var. Çok güzel bardaklar. Çay partisine hoş geldiniz dostlarım.
Oh my.
Kreş mi burası? Çay partisiymiş. Daha iyi bir fikrim var. Müzik dinlemek istiyorum. Kesinlikle kıskanacak şimdi. Merhaba. Buyurun, onları buraya koyun. Bugün parti mi veriyorsunuz? Müziksiz bir parti mi olur?
Cool.
Mükemmel. Teşekkürler, iyi iş çıkardın. Paranız işte. Teşekkürler. Şimdi de tüm arkadaşlarımı çağıracağım. Kızlar merhaba, sizi uzun zamandır görmedim.
Come on!
Eğlenelim hadi. Şimdi harika olacak. Neler oluyor?
What?
Girmemek mi? Çok da istemiyordum zaten. Ne kadar gürültülü, bu imkansız. Kulaklarım. Müziği kapatın.
Görür o şimdi. Doğru yeri arayacağım. Onunla ilgilenecekler. Müzik çok gürültülü. Bekliyorum. Bu kadar çabuk mu? Merhaba. Oraya geçin. Şimdi halledeceğiz, endişelenme. Onlar mı? Evet. Bir profesyonel çalışıyor. Kızlar çok gürültü yapıyorsunuz. Bu kötü bir şey. Bir fikrim var. Bu sizin için. Çok, çok teşekkürler. Böyle güzel insanlarla çalışmak çok güzel. İyi eğlenmeler. Bugün ne güzel bir gün. Dans etmek istiyorum. Haklı mıyım? Aa, gitmem gerekiyor. Güle güle. Sorunları nasıl çözüleceğini gördün mü? Of ya yine. Neyse, ben de eğlenmeyi biliyorum. Göreceksin, benim partim seninkinden 100 kat daha iyi olacak. Bunun için sadece bir küreye ihtiyacım olacak. Diskleri de alalım. Harika, bu kadar yeterli. Şimdi biraz kesilmeleri gerekiyor. Küçük kareleri kesin, dikkatlice. Hazır, artık çok sayıda parlayan karem var. Küreme yapıştırmam gerekiyor. Şöyle hazır, çok güzel. Şimdi onu buraya asmamız gerekiyor. Mükemmel görünüyor. Kalanları da duvarı süsleyebilirim. Ben çok başarılıyım. Benim hoparlörüm yok ama akıllıyım. En sevdiğim müziği daha yüksek sesle açacağım ve herkes duysun. Beğendiniz mi arkadaşlarım? Bu ne? Ne harika bir parti. Oraya gitmeliyiz. Merhaba, seninle oynayabilir miyiz? Tabii, bize katılın. Bu çay partisi harika. Bu nasıl mümkün olabilir? Biraz ışığa ihtiyacım var. Kitap çok ilginç. Sorun ne? Işıklar yanıp sönüyor. Bu iyi bir şey değil. Kapandı. Hey, çalış. Peki ne yapacağım? Elimde bir kutu lamba var. Bir sürü. Bu uygun olmalı. Ya da başka bir şey için kullanabilirim onu. Tüm ampulleri yere koyacağım. Evet. Ama sana gerçekten ihtiyacım var. Daha doğrusu senin kablona. Hazır. Harika. Şimdi lambaları takmamız gerekiyor. Evet, oldu. O ne yapıyor? Şimdi yatağın çevresine takacağım. Bu ne? Yaşasın, ne kadar güzel. Çok aydınlık. Şimdi kitabımı okuyabilirim. Ay ben. Vay canına, madem sen öylesin o zaman ben de öyle. Teslimata ihtiyacım var, acil. İyi günler. Yardımına ihtiyacım var. Bu yatağa ışık ekleyin. Sorun değil. İhtiyacım olan her şeyi aldım. En parlak yatağınız olacak. Açıyoruz. Harika. İşte bu. İşte paranız. Teşekkürler.
Oh hayır, korkunç. Her şey yanıyor. Yatağım. Peki ne yapacağım? Korkuyorum. Söndürmemiz gerekiyor. Şimdi her şeyi yapacağım. Yatağını kurtaracağım. Endişelenme. Hazır. Evet, aferin bana. O zaman bana gel. Gidelim. Başka ne yapabilirim ki? Burası çok tatlıymış. Bir oyuncakların da güzel. Barış mı? Tabii Barış. Ay, neredeyiz biz? Hey Mike, hadi kasanı aç. Hayır, Kate sen aç. Neden önce ben? Tamam, yapmayacağım. Ya ne kadar kararsızsınız. Tamam, önce ben açacağım. Vay be, ne bu? Ne iğrenç tavuk pençeleri. Denemek ister misiniz? Hadi sen ye Mia. Çok kötüsünüz. Ay, iğrenç. Evet, çok berbat görünüyor. Ay, çok fazla var. Hayır, kesinlikle kötü olacağım. Uzaklaşmam gerekiyor. Güle güle Mia. İşte bu Kate, şimdi sıra sende. Vay canına, ne harika bir pasta. Evet, Kate ne kadar şanslı. Bu kekin tadı daha da güzel. Tamamdır. Şimdi her şeyi bıçakla düzgünce dilimleyeceğiz. Harika. Oh, bu pastayı nasıl da istiyorum. Ha, bir fikrim var. Hey güzelim, çok tatlısın. Tıpkı pastan gibi. Ay, teşekkürler. Bana da ısmarlar mısın? Tamam. Hey, burada ne yapıyorsunuz? Al bakalım Mike. Şimdi kasanı aç. Hemen. Tamam. Acaba içinde ne var? Bir çeşit gizemli şişe. Bize bakma, biz bilmiyoruz. Tamam, tadına bakalım. Tadı biraz garip. Nasıl hissediyorsun? Belli değil. Hepsini içmeye çalışacağım. Vay canına. İçimde mega gücü hissediyorum. Bu garip yüzler de ne böyle? Harika. Ben bir enerji vereceğim ve ben gitmeliyim. Ne kadar havalıyım. Vay canına, çok hızlı koşabiliyorum. Kimse beni yakalayamaz. İşte bu. Harika.
Vay be, bu fıstık ne güzel bir kokteyl içiyor.
Awesome! Uh-oh!
Aa, pil azalıyor.
What?
Ne? Kokteylim şimdi buradaydı. İşte geri döndüm. Ah, ne güzel görünüyorlar. Bir fikrim var. Seni nasıl daha da güzelleştireceğimi biliyorum Kate. Evet, mükemmel. Böyle harika bir pastanın ziyan olmasına izin veremem. Ne kadar lezzetli. Harika. Tatlılara bayılırım. Of, duramıyorum. Ham ham ham. Evet, çok lezzetliydi. Müthişti. Oh. Mia'nın en sevdiği tavuk pençeleri burada. Buna bayılacak bence.
Uh-oh.
Evet ve son dokunuş. Hazır.
What?
Ne? Bu ne böyle? İğrenç. Sen bittin Mike. Bunu sen istedin. Hayır, sanırım işim bitti. Aa, o bıyıklar da ne böyle? <laughs> Bu çok saçma ama. Mike? Tatlım merhaba. Al bakalım. Hey, ne için? Zavallı Mike, sana acıyorum. Ne? Ne yapıyorsunuz siz? Kasamda ne var?
Cool!
Hiçbir şey duymuyorum. Sesinden hiçbir şey anlamıyorum. Önce ben. Oh hayır, bir sürü ekşi limon. Hayır hayır, onları yemeyeceğim. Sen tam bir korkaksın Mike. Of tamam, başlıyoruz. İğrenç. Muhtemelen çok ekşi olmalı. Ay, ne kadar ekşi. Hayır.
Oh no!
Şimdi çok kötüyüm. Çok komiksin. Kendime gelmeliyim. Tamam Mia, başla hadi.
What?
Vay canına, bu kocaman bir kalp şeklinde popit. Çok mutluyum. Ne kadar havalı. Hey Mia, uyan. Evet. Oh, umutsuz. Hadi Kate. Bakalım beni ne bekliyor? Ha, bu da ne böyle? Ne acaba? Açalım ve görelim.
Kitap ve içinden bir çeşit sihirli ışık çıkıyor. Aa! Bu ne böyle?
What?
Hayır. Olamaz. Kimin eli bu? Aa, çok korktum. Bir göz de var. Göz var elimde. Ben tamamım. Oh my God. Midem bulanıyor. Ay ne kadar hoşuma gitti. Ya çok rahatladım. Hey, popetime dokunma. Dinlesene, dokunma söyledim. Onu sana vermeyeceğim. Yırttın onu. Mahvettin. Sen bittin. Al sana. Hak ettiğini buldun canavar. Ne oldu? Temiz mi?
Hey!
Vay be. Harikasın Mia. Evet, aferin Mia. Hepimizi kurtardın. Evet, eminim öyleyim. Tamam, ilk kimin gideceğini karar verelim. Yaşasın, ben kazandım. Hayır, bu iğrenç bir deniz yosunu. Hiç de iştah açıcı görünmüyor.
Oh my God.
Ey, onu nasıl yiyor? Hayır, hayatta onu yemeyeceğim. Bundan kurtulabileceğini mi sanıyorsun? İşe yaramayacak. Hayır. Kes şunu. Hey, dur Mia. Zavallı Kate. Pekala. Kasamı açma zamanı. Vay be, bu bir Hindistan cevizi. Harika. Ama nasıl açacağım? Aa, acıttı. <laughs> Mia çok komiksin. Açmak zorundayım ama. Yapamıyorum. Ne komik bir yüzüm var. Tamam neyse bakalım bende ne var.
What?
Uzaktan kumanda ama ne işe yarıyor?
No, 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 no!
Hapçi. Ay ne kadar acıdı. Ne yaptın sen Mike?
Sorry.
Şu düğmeye basalım. Vay canına.
What?
Ne yapıyorsun?
Uh-oh.
Tamam. Tamam dur. Heh, durdu baksana. Çok komik. Tamam neyse bu kadar yeter. Neler oluyor? Bir şey anlamadım.
Come on!
Hadi Mike düğmeye bas. Evet. Bunu sonsuza kadar izleyebiliriz. Kumanda bende. İntikamımı alacağım. Şimdi mutlu musun Mike? İşte bu ne görüyorum? Hayır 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 yapma bunu Mia. Hadi lahananı ye Kate. Ay, ne iğrenç bir şey. Hasta olacağım şimdi. Berbat. İşte bu eğlence zamanı.
Mia yeter bu kadar. Ver şu uzaktan kumandayı bana. Yok artık vermeyeceğim. <gasps> Onu kaybettik. Vay canına, Hindistan cevizimi açtı. Oh, sonunda kumandamı ver.
What?
Pekala, sanırım artık çalışmıyor. Vay canına, benim harika Hindistan cevizim, sonunda deneyeceğim.